Evet, sonunda meyveler kesiliyor. Ahmet. Efendim Mahmut. Meyveler ne zaman hazır olacak? Birazdan gel birazdan meyveler geliyor. Nasıl bu buraya bomba geldi? Oyundan bomba çıktı. Mahmut, oyundan nasıl bomba çıkıyor? Bilmiyorum. Tamam. Bir dakika. Neyse ki bomba gitti. Evet. Ahmet, bu ne, zaman- ne kadar sürer? Biraz uzun süre Mahmut. Yine geldi. Hayır, e, hayır sıçradı. O meyveler ne zaman bitecek? Her neyse. Ve Mahmut. Meyveler hazır. Teşekkür ederim Ahmet.